iki bin yirmi ikinin Haziran'ı geldiğinde iktidar partisini yüzde otuzun altında görmeye başlamıştık. Hı hı. Bu bir süre böyle devam etmişti. Haziran'dan sonra önce asgari ücrette yapılan düzeltme, sonra işte bir kısım peş peşe yapılan açıklamalar, e, ürünlere yönelik yapılan e, artılar, E Y T vesaire bunların konuşuluyor olması, söyleniyor olması e, bir psikolojik etki yaptı ve bunun sonunda yüzde otuz üç bantında bir AK Parti çıktı karşımıza. Yani bir dört beş puanlık bir artış göründü.
İttifak olarak söylemiyorsunuz, sadece AK Parti olarak söylüyorsunuz.
AK Parti'den bahsediyorum tabii. Milliyetçi Hareket Partisi'nde de o süreçte e, özellikle e, Kasım ayı geldiğinde e, bir kısım mitingler yaptı. Sayın Devlet Bahçeli çok uzun süre miting yapan bir siyasetçi değildi aslında.
Evet.
İki ay kadar bir süre içerisinde belli aralıklarla mitingler yaptı. O mitingler de ilgi gördü. E, biz de bir dönem altıya kadar düşen Milliyetçi Hareket Partisi'nde o tarihlerde yüzde sekizlere kadar çıktığını gördük.
Milliyetçi Hareket Partisi.
Üst üste koyduğumuzda o zaman yüzde kırk bir kırk iki bantına çıkmış bir AK Parti artı M H P vardı. Ancak e, AK Parti'deki bu yükseliş trendi en azından e, işte bu sene doğalgaza e, sürekli sübvanse edilmesinden kaynaklı nedenlerle e, ciddi bir düşüş göstermiyor. otuz üç otuz dört bantında tutuyor AK Parti şimdilik. Hı hı. Ama daha yukarı gitmiyor. Neden?
Neden?
Şimdi şundan, seçmen kararsızlar durağında beklemiyor. Eskiden de zaman zaman AK Parti'nin oyu düşerdi ama seçmen kararsızlar durağında bekler. Daha sonra gelen AK Parti tarafından ikna edilmiş seçmen daha sonra tekrar AK Parti dolmuşuna binerdi. Şimdi öyle olmadı. Şimdi seçmen AK Parti'nin otobüsünden inince bir kısmı İyi Parti'nin, bir kısmı Deva'nın, bir kısmı Gelecek Partisi'nin, hatta Doğu ve Güneydoğu'da bir kısmı C H P'nin otobüsüne binip tam ters tarafa gidiyor. Giderken de sadece yolcu gibi gitmiyor, otobüsün sahibi gibi, muavini gibi gidiyor, rozet takıp gidiyor.
Sahiplenerek.
Sahiplenerek gidiyor tabii. Şimdi çok az sayıda bir kararsız seçmen kitlesi vardı. O kararsız seçmen kitlesi dediğim gibi işte bu otuz dört otuz beş bantına taşıdı. Şimdi otuz beşte daha olmadı bu arada, onu da söyleyeyim. Yani göremiyoruz şu anda.
Hala otuz beş değil.
otuz beş değil.